Biz burada çok iyiyiz. Sakın bozmayalım.
Ya ben yazdım bunun numarasını. Tabii ki genç. Değil mi var? Numaranı ben yazdım. Tabii ki de ihtiyacı.
Evet. Gel gel buraya gel.
Dün de 3K'da birinci olmuştun. Bugün daha zorlu bir parkur vardı. Hem uzundu hem de dalgalıydı. Biz de çıktık.
Evet.
Neler söyleyeceksin?
Aa, öncelikle biraz soğuktu sabah. Rüzgarlıydı. Biz tekneye giderken bayağı dalga vardı. Sonra güneş çıktı, daha sıcak oldu. Start verdik. İlk 1000, 2000 daha iyiydi. Yani dalga neredeyse yoktu. Sonra mesafe ortasında böyle dalgalar başladı. Sonra tekneler çıkmaya başladı ama keyifli bayağı yani. Yüzüyorsun, bu manzaraya bakıyorsun. Çok iyi, güzel yani.
Tavsiye ediyor musun buraya gelmeyenlere yüzme denizi? Yani buradan.
Tabii ki ya organizasyon zaten böyle bir 6K yüzme yarışı baya güzel. Kelebekler Vadisi'nden çıkmak da <laughs> çok güzel. Zaten biz geldiğimizde kocaman dağlara böyle bakıyorum. Çok iyi. Oradan da start aldık. Buraya yüzerek geldik. Tavsiye ediyorum.